Bizler sizin için buradayız. Sizler de bizim için evinizde kalın.
Sevdiklerin için evde kal Türkiye.
Sevdiklerin için evde kal Türkiye.
Biz sizin için nöbetteyiz. Sen de bizim için evde kal Türkiye.
Bizler sizin için görevdeyken siz de bizim için evde kal Türkiye.
Bizler sizin için nöbetteyken sizler de bizim için evde kalın Türkiye.
Ailen için evde kal Türkiye.
Biz senin için huduttayız. Sen de bizim için evde kal Türkiye.
Biz sizin için nöbetteyiz. Sen de bizim için evde kal Türkiye.
Kendi sağlığın ve toplum sağlığı için evde kal Türkiye.
Sağlıklı günler ve ülken için evde kal Türkiye.
Geleceğimiz için, yarınlara umut olabilmemiz için sen de evde kal Türkiye.